Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün sizlere bu sezon yapmış olduğum loadoutlardan bahsedeceğim. Genelde çok gelen soru ya işte biz silahlar alıyoruz, vuruyoruz ama levelim atmıyor, uçuyoruz, kaçıyoruz, gülücükler saçamıyoruz günün sonunda. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama bir şey olmuyor. Önemli olan şeylerden birincisi nasıl bir loadout kullandığınız ve nasıl perklerinizin olduğu. En kritik konulardan birileri bu arkadaşlar. Yani dikkat etmeniz gereken konu bu. Eğer loadoutlarınız istenilen seviyede, levellerde değilse ve silahlarınız çok iyi değilse çok çabuk ölürsünüz, çok çabuk down olursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer takım halinde oynuyorsanız arkadaşlarınızın sizi sürekli revive edip canlandırması gerekir. Ya da tek oynuyorsanız sürekli ölürsünüz ve dolayısıyla ilk ona ya da beşe giremeden çıkarsınız oyuna. Dolayısıyla ilk olarak dikkat etmemiz gereken hususlar, Warzone'u eğer bu oyunu satın aldıysanız arkadaşlar, yani Call of Duty Modern Warfare sahibiyseniz burada zaten on tane loadout yapabiliyorsunuz. on tane bu çıkıyor zaten. Normalde beş tane var. ona kadar çıkıyor. Tabi burada multiplayer'e özel loadoutlar da olabiliyor. Yani multiplayer oyununa özel farklı loadoutlar da yapabiliyoruz. Warzone'a özel de yapabiliyoruz. Mesela benim Warzone loadout'um Custom Loadout birdi. Peki burada neler var ve nasıl kullanıyorum? Onlardan bahsedeyim size. Ben, yani bu bugün loadoutlarımı anlatacağım. Yani biraz bu video uzun olabilir. Bugün aslında neyin niçin kullandığımı anlatacağım. Dolayısıyla siz de bunları tercih edebilirsiniz ya da farklı strateji uygulayabilirsiniz. Burada tamamıyla dediğim gibi sizin sevdiğiniz silahlara göre bir loadout yapabilirsiniz. Gelelim Custom Loadout bire. Bu loadout birde M dört A bir kullanıyorum ilk silah. Benim tercih ettiğim. Ben M dört A bir seviyorum. İkinci de Bengali kullanıyorum. M P yedi. Perklerde Cold Blooded, Overkill, Spotter. Lethal'da Frag Grenade, yani normal bir grenade atıyorum. Tactical'da da Gaz Grenade. Bu Custom Loadout birim. Peki bunun nasıl ben dağıtıyorum? Gunsmith'e geliyoruz. Bu şu an range'leri bu şekilde benim. Mesela range'ini biraz arttırdım. Biraz accuracy'yi arttırdım. Şimdi de-, damage arttırmak hasarınızı arttırır. Range'i arttırmak ise mesafeyi arttırır. Daha uzun mesafelerde vurabilirsiniz. Fire rate zaten silahın gücünü arttırır. Mobility ise eğer düşerse daha ağır koşarsınız. Üstünüzdeki ağırlık daha fazlalaşıyor. Dolayısıyla daha ağır koşuyorsunuz. Yani daha yavaş koşuyorsunuz. Kontrol ise silahın kontrolü, en e, kritiği, stabilitesi vesaire. Ben e, Barrel'da F S S on bir beş komandoyu kullanıyorum. Optik'te dört X Flip Hybrid'i kullanıyorum. Bunları levelledikçe açılacak. dört X Flip Hybrid'de şu an bende hepsi açık hatta. Bakayım, hatta hepsi açık. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Burada farklı şeyler de kullanabiliyorsunuz. Bakın farklı şeylere geldiğimde farklı şeyler göreceksiniz. Bunlar tamamıyla sizin stratejinize bağlı. Siz mesela kontrolünüz çok iyi değildir. Kontrolü arttırmaya yönelik yaparsınız. Bu silah sizi çok sarsıyordur. O zaman kontrolü arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer yok kontrolde ben gayet iyiyim, ben uzaktan göreyim vurayım diyorsanız o zaman range'de içeriye oynayabilirsiniz. Bu biraz aim down speed'i düşürüyor ama zoom level'i arttırıyor. Hemen böyle görüyorsunuz, vuruyorsunuz. Güzel oluyor yani. Burada dediğim gibi değişik stratejiler üretebilirsiniz. Ben e, optikte bunu kullanıyorum. Barrel'da F S S on bir beş komandoyu kullanıyorum. Burada Stock M on altı Grenadier kullanan arkadaşlar da var. Bu, bunu yaparsanız daha uzun mesafelere vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu yani bildiğiniz silahı uzun namlulu tüfek gibi yapıyorsunuz hakikaten. Böyle A W P kıvamında. Bu kontrolü de inanılmaz arttırıyor.
Yani stock M on altı Grenader'ı çoğu kişi tercih ediyor. Dolayısıyla bunu da tercih edebilirsiniz. Bu e, tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Yani bunu buna yaptığımızda bakın inanılmaz skorlar artıyor ama mobility'yi düşürüyor. Mobility düş-, düşünce de tabii aim down, down speed düşüyor ve hareket e, kabiliyetinizi kısıtlıyor. Tabii damage range'iniz vesaireniz hepsi artıyor ama e, ödün verdiğiniz şeyler de var. Bu ödün verdiğiniz şeyler sizi telafi ediyorsa o zaman bunu kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. F S S on bir beşi tercih ediyorum. F S S on bir beşte aim down, downside speed'imi, aim'imi arttırıyor, downside speed'imi ve hareketimi arttırıyor. Gel gelelim stokta. Stokta M on altı stock kullanıyorum. Bu benim kontrolümü arttırıyor. Burada tabii farklı tercihler de var. Mobility'yi arttıracaklar. No stock kullanıyorlar genelde. Ama genelde M on altı stok yeterli bence. Tercih edebilirsiniz. Gel gelelim ammunition'a. Ben altmış kurşunlu altmış round max'i kullanıyorum. E, bu bana daha fazla kişiyi öldürmemi sağlıyor aslında. Yani ortalama yirmi mermide bir kişi öldürseniz altmış, yani bir şarjörle üç kişi öldürebilirsiniz. Bu sizin için çok ciddi avantaj. Dolayısıyla benim stratejim bu yönelik ama dersiniz ki yok ya ben on adamda da on mermide de adam öldürürüm. Sıkıntı olmaz derseniz elli de kullanın. Yani bu tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Ha bu tabii mobility'yi düşürüyor. Ha, mesela şunları arttırdığınızda mobility inanılmaz artıyor. Mesela bunda dokuz milimetrelik e, atıyorsunuz. Bunda mesela on kurşunluk bir silah var. Bu mesela bu inanılmaz arttırıyor. Fire rate'i falan da arttırıyor ama kurşun az. Yani dolayısıyla dediğim gibi kurşun sizin için çok değerli değilse, çok önemli değilse ben zaten aim'imi iyi, ben hakkını vererek vuruyorum diyorsanız o zaman buna da yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihiniz ama Warzone'da başınıza üç kişi gelebilir. Merminiz çabuk bitmemesi için bunu tercih etmeniz daha mantıklı olur. Gelelim Underbarrel'a. Underbarrel'da da Tactical Foregrip'i kullanıyorum. Burada bir sürü seçenek var. İşte Commando Foregrip'ler var, M iki yüz üçler var vesaire. Bayağı bir var böyle baktığınızda. Tactical Foregrip kontrolü arttırmaya yönelik. Yani aim stability'nizi arttırıyor. Yani stabiliteyi arttırıyor. Çok sarsmıyor. Sarsmayınca da rahat rahat vuruyorsunuz. Dolayısıyla Tactical Foregrip'i kullanmamın amacı bu. Ee, siz de bunu tercih edebilirsiniz. Yani bence gayet iyi. M dört bu şekilde. Customize'da da burada Camouflage'da istediğinizi koyabiliyorsunuz. Burada her şeyi açarsanız arkadaşlar burada Completionist var. Completionist'te altın rengi açabiliyorsunuz. Eğer buradaki yerlerin hepsini bitirirseniz mesela benim dokuz çoğu, dokuz on hatta bir kısmı bitmiş hatta. Bunların hepsini bitirmişim bakın bu renkleri falan yapabiliyorum. Ama ben altın rengi yapacağım. Koydum kafaya mesela. O zaman şuradakilerin hepsini yapmam lazım. Mesela Topo'da ne diyor? Bana görev veriyor. Diyor ki işte multiplayer'da diyor bunu on beş kişi öldür diyor. Söylüyor sana. Challenge'lar veriyor sana. Yani bu challenge'ları yaparsanız zaten bunların hepsini bitirdiğinizde kom-, e, Completionist açılıyor ve altın rengi silahınıza kavuşuyorsunuz. Genelde her şeyi bitiren o altın rengi silahları görüyorsanız bunların hep buradaki bütün görevleri bitirmiş oluyorlar ve dolayısıyla bu açılmış oluyor ve altın rengine e, Arap şeyhi gibi gezebiliyorlar yani <laughs> günün sonunda. Gel gelelim e, Reticle'a. Burada da scope'ları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela benimki bu. İlk bu geliyor, sonra bunu yapabiliyorsunuz, sonra bu geliyor. Bunlar böyle açılıyor. Mesela diyor ki bunlar için diyor ne yapman lazım diyor.
Internal Hybrid'le diyor iki yüz kill yap diyor. Yani mesela bu, bu tarz şeyler var. Buradaki görevleri yaparsanız bunların hepsi açılıyor. Yani günün sonunda dediğim gibi para vermeden de bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Görevleri yapmanız lazım. Charm'da da burada işte oyuncak oyuncak bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bunlar geliyor tier'larla. Benim mesela şu köpecik ekleyeyim en son. Köpecik kalsın. Sticker'larda da sticker yapıştırabiliyorsunuz. İşte geliyorsunuz güzel mesela bir sticker yapıştıracağız. Geliyoruz buraya bir sticker atıyoruz. İşte slot ikiye de e, güzel bir sticker atayım. Slot ikiye de şöyle güzel bir sticker atayım. Böyle dört tane sticker atabiliyorsunuz. Ben iki tane attım. Burada tamamıyla iş kamuflaj yani. Gör, kendinizi görsel yapıyorsunuz. Devam edelim. Gel gelelim ikinci silahımıza. İkinci silahımız Bengal. Bengal güzel bir silah. M P yedi arkadaşlar. M P yedi bunu nereden direkt alabiliyorsunuz? Silah seçtiğinizde S M G'lerde M P yediye geldiğinizde Armory diye bir kısım var. Buradan Armory'den Bengal'i seçiyorsunuz. Böylece bu gelmiş oluyor. Sezon ikide vardı bu. Kaçıran arkadaşlar bu sezon alamazlar. Dolayısıyla ben geçen sezon almıştım. Bayağı da bir levelledim bu arkadaşı. Şu an zaten leveli elli dört. Colt'un da hakeza yetmiş bir. Yani bunların levelleri bayağı iyi. Burada Bengal'de zaten kullanılan şeyleri ben bir tek değiştirdiğim mermiler. altmış mermiye çıkardım. Bu mobility'yi düşürdü. Ama dediğim gibi range ve accuracy'yi arttıracak birkaç hamle yaptım. Thermal Hybrid Optik kullanıyorum. Barrel'da F S S Recon'u kullanıyorum. Muzzle'da Tactic, Tactical Suppressor. Bu sesi azaltıyor, susturuculu. Güzel. Stock'ta Forge tak, e, Stalker'ı kullanıyorum. Bunun sebebi de zaten üstüne geldiğinizde direkt belli oluyor. Bu e, kontrolü arttırmaya yönelik yani. Aim stabilitesini arttırmaya yönelik hareketler. Ben genelde stabilite korunsun, hiçbir şekilde sarsmasın istiyorum. Dolayısıyla böyle yapıyorum. Optikte de hakeza aynı şekilde bahsetmiş olduğum gibi optikte de termal hibriti kullanıyorum. Bunu switch ediyorum ama bunu switch edilebilir bir termal hibrit. Yani normal e, zoom'a da dönüşüyor. Termal de oluyor. Termalde görünmeyenler var. Cold Blooded perk'ünü kullanıyorsanız termallerde görünmezsiniz. Dolayısıyla bir an ona geçiyorum, bir an buna geçiyorum. Yani her an değiştirebiliyorum. Barrel'da F S S Recon'u kullanıyorum zaten. Bunu, bu damage range'imi arttırıyor. Velocity'mi arttırıyor. Kontrolümü arttırıyor. Tamamıyla kontrole ve range'e yapılmış yönelik bir hareket. E, bu şekilde yapıyorum bu tarafı da. Yani bu, bu şekilde şu an M P yedim. Bu e, Bengal'in gelen direkt skin'i. Ben e, yani customize e, olayı. Ben dolayısıyla bunu yapıyorum. Hiç oynamıyorum. Seviyorum çünkü. Bir tek anahtarlık falan ekledim şuradan. Charm ekledim. Bir de stick ekledim. Hatta benim ikinci stick'e de her zamanki gibi şunu ekleyebilirim. Şunu ekleyeyim güzel. Oh güzel oldu. Güzel. Hop bunu da ekledik. İkinci stick'imizi de bunu ekledik. Böyle oldu. Ama ayıcın altında kötü oldu mesela. Bunu değiştirebilirsiniz. Bunu buradan kaldırın. Sonra buraya üçüncü slota gelelim. Üçüncü slota da bunu koyalım. Aynen. Mesela böyle güzel oldu. Böyle daha iyi oldu. Evet. <laughs> Burada da aynı şekilde kamuflajların hepsini açarsanız arkadaşlar, zaten burada bayağı bir açmışım ben de. Dediğim gibi altın rengine kavuşabiliyorsunuz. Arap Şeyhi silahına kavuşabilirsiniz. Dediğim gibi ama bunları yapmanız gerekiyor. Gel gelelim perklere. Perklerde Cold Blooded dediğim gibi bu termal optiklere gözükmüyorsunuz. Bu bayağı iyi. Ayrıca Undetectable, yani undetectable dediği sizin göremiyor zaten. All Targeting System Thermal Optics diyor. Does not trigger high alert warning. Yani termal optiklerde görünemiyorsunuz. E, bu high alert'larda görünemiyorsunuz. Bayağı güzel. Cold Blooded bayağı iyi. Yani bunu kesinlikle kullanmanızı öneririm. İlk başta direkt kullandığım budur. İkinci de Overkill'i kullanıyorum. Overkill çift silah taşımama yarıyor. Çift silah taşıyacaksınız Overkill. Çift silah taşımayacaksınız Ghost'u kullanın. Bu da U A V'lere, radarlara, dronlara ve heartbeat sensörlere kendinizi göstermiyorsunuz. Ghost kullanırsanız o çok iyi. O da iyi yani. Yani burada benim e, favorilerim Overkill ve Ghost. Overkill kullanmayacaksınız da eğer bir sniper bir silah kullanacaksanız da normal tabanca Ghost yapın arkadaşlar. Benim tercihim o yöndedir. Gel gelelim Spotter'da. Üçüncüsü Spotter. Peki Spotter ne iş yapıyor? Spotter bayağı güzel. Spotter'da olayları hackleme üzerine. C dördü ekliyorsunuz. İşte proximity mine'ları ekleyebiliyorsunuz. Claymore'ları ekleyebiliyorsunuz. E adam kuruyor mesela, siz gidiyorsunuz F'ye basıyorsunuz, hackliyorsunuz. Kendiniz adamı patlatabiliyorsunuz. Böyle güzellikleri var. Ayrıca yakındaki düşmanları görebiliyorsunuz. E, direkt radarda gözüküyor. Bu bayağı iyi. Kesinlikle bunu kullanmanızı öneririm. Benim tercihim bu yöndedir. Amped da kullanan arkadaşlar var. Burada dediğim gibi hızlı bir şekilde roket, roket çok kullanan varsa hem silahların hızlı geçmesini sağlıyor, daha hızlı switch olmasını sağlıyor, hem de daha hızlı roket atmanızı sağlıyor. Bu tamamen sizin tercihine kalmış. Dediğim gibi burada Amped da kullanabilirsiniz ama benim tercihim her zaman Spotter. Bombalarda dediğim gibi Lethal'da Frag Grenade kullanıyorum. Taktikte de Gaz Grenade. Gaz biraz ortalığı kasıp kavuruyor şeyde. İyi oluyor. Gazla yanıltabiliyorsunuz düşmanı. Güzel oluyor. Bunu hem Warzone'da hem de normal Modern Warfare'de yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla avantajlı. Güzel. Tavsiye ederim. Bu benim favori loadout'um. Ama ben bu sezon ne yapıyorum? Bu sezon şimdi fantastik işlere girdim ben. Bu sezon ben bir M P beş sevdasına girdim. M P beş yapıyorum. Yanına da Boom Slang'i açtım. Bu sezon geliyor bu silah. Öncelikle M P beşten başlayayım. Bu Rampage'i kullanıyorum şu an. Rampage'i yaklaşık elli birinci tier'da gelecek size. Bu silahı kullanıyorum. Bunun mermisi kırk beş mermili bu arkadaşın. Gayet güzel. Şu an zaten her şeyi açılmak üzere. Yani birkaç bir şey kaldı. M P beşi her yerini açtım neredeyse. Biraz daha levelleyeceğim. Ondan sonra bunu kullanacağım. Güzel, görünümü çok hoşuma gitti bu silah. Bunu da Customize'dan dediğim gibi Camouflage'dan burada her şeyi açarsanız zaten görevleri yapıp her şeyi açtığınızda bu altın rengi Arap Şeyhi silahına da kavuşabiliyorsunuz. Bunda da sticker ekleyebiliyorsunuz. Ben şu anki halini çok sevdiğim için ekleme gereği duymadım. Şu an level kırk dokuzda, bu leveli yavaş yavaş dediğim gibi arttıracağım. Bu da elli dört elli beşe çıkar yani. Max odur zaten büyük ihtimalle. Her şeyi açtığınızda.
Yani bu silahta bunu kullanıyorum şu an. Ama M P beşi daha önce levellemiştim zaten. Kendim bir, bir şekilde custom edip levellemiştim. Rampage gelince onu kullanmayı tercih ettim. Burada dediğim gibi siz kendiniz de yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi kendiniz seçerek yapabilirsiniz. Ama şu anki benim mesela range'e dayalı ve kontrole dayalı. Genelde ben o şekilde yapıyorum bütün loadoutlarımı. Bu da o şekilde. Gel gelelim secondary weapon'a. Bu sezon bana bir böyle uzun namlulu silah sevdası düştü. A X elliyi açtım arkadaşlar. Boom Sling. Bu da yaklaşık otuz birinci tier'da açılıyor. otuz birinci tier'da açtım bunu ve bunu levelliyorum şu an. İlk olarak ya-, zaten yaptıklarım şunlar zaten açıl-, açıldı gelmişti. Şunu levelledim. Şunu yaptım. Gratitude Grip Tape yaptım. Bu inanılmaz arttırıyor kontrolü. Yeni hedefim de şu en sonuncusunu yapmak. Bu da inanılmaz şeyi arttıracak. E, range'i arttıracak. O yüzden otuz dokuzuncu levele kadar çıkartacağım. Şu an yirmi dokuzda bir on leveli kaldı. Bunu da yaptıktan sonra bu çok güzel. Ses, sessiz sessiz adamları vuruyorsunuz uzaktan. Range'ini arttırırsanız tadından yenmez. Çatıdaki adamların korkulu rüyası haline gelebilirsiniz A X elli ile. Benim yani şu anki ikilim bu. Burada da aynı şekilde Cold Blooded, Overkill ve Spotter kullanıyorum perklerde. Yani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Zaten anlatmıştım bir öncekinde kullanma sebeplerimden. Burada farklı bir strateji izliyorum. Lethal'da Semtex kullanıyorum. Semtex yapışıyor ve patlıyor. Güzel oluyor. Yani böyle bir yerlere atıp yapıştırıyorsunuz. Güzel oluyor. Taktikte de stun'ı kullanıyorum. Bir yere adamı atıp stun ediyorum böyle. At bunu attığımda zaten adam direkt kilitleniyor. Kilitlendikten sonra da yapıştırıyorum böyle. Güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yani bunu, bunları kullanabilirsiniz. Bu sene, bu sezonki loadout'um bu. Bir de sezonun zaten fıstığı S K S. S K S çok iyi bir Rus silahı biliyorsunuz. Sovyet yapımı. Bunu da levelliyorum burada. Şu an level on beşte. Bu silah çok güçlü. Nerf gelmezse bu silah bu sezonun silahı arkadaşlar. Yani nerf gelmezse kesinlikle S K S ile ortalığı kasıp kavurursunuz. Bir S K S yanında da ben Hot Nugget taktım. Burada mesela Ghost kullandım. E, çift silah kullanmadım. Overkill e, perklerde Ghost kullandım. Kimseye gözükmeden tık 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 iş hallediyorum. Güzel oluyor. Yani dolayısıyla S K S'yi de tavsiye ederim. S K S'de dediğim gibi biraz levellemek lazım. Şu an ben istediğim levelde değil. Fakat özellikle bu sezonun silahı olduğu için arkadaşlar soruyor, söyledim. Çok iyi silah. Yani kasarsanız ilk başta oturun buna kasın. Benim ilk sezon hedefim A X elli idi. A X elli kasıyorum o yüzden. Ama ikinciyi yaparsam S K S'yi levelleyeceğim. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ederim. Bu sezon bu silahla oynayın. Secondary Weapon'um Hot Nugget diye bir silah. Bu da şeyden gelmişti. Ee, şurada Handgun Echo'da gelmişti. Bu Legendary bir silah. Bunu kendime göre biraz modifiye ettim. İşte mıncıkladım biraz. Kendime göre ayarladım. İşte on üç mermili ya-, yaptım. on mermiliydi. on üç mermili falan yapabiliyorsunuz bunu. Bunun biraz range'ini arttırdım. Biraz kontrolü düştü. Çok sarsıyor ama uzaktan gelenleri vurabiliyorum. Çünkü çift silah yapmadım. Ama dediğim gibi siz burada farklı bir strateji uygulayabilirsiniz bu silah geldiyse. Bu silahı da böyle tek tek levelliyorsunuz. İşte açıldıkça buralar açılıyor. Dediğim gibi Competitionist yaptığınızda altın rengi silaha kavuşursunuz.
Loadout'larla ilgili benim anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani bu sezon, geçen sezon kullandığım loadout buydu. Warzone loadout'um da bu. Ayrıca Warzone'da şu loadout'a da switch ediyorum. Bengal'le boom sling yapabiliyorum bazen. Dördüncüde de bu sezonun loadout'u aslında benim tamamıyla kastığım M P beş ve Boom Sling. Bunları e, süper levellersem, her şeyini açarsam bu sefer S K S ile Hot Nugget'a yöneleceğim. Custom Loadout üçe. Bu şekilde loadout'larım arkadaşlar. Umarım böyle size açıklayıcı bilgiler verebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.